elli mi?
Bir şey diyeyim mi? Şov yaptım lan orada.
Helal.
Diğeri eksi otuz.
Aa!
C T iki.
Nereden öldüm?
Var.
O C T'den vurdu. Oha.
Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
Tek başına T P önünde oğlum. Çıkmamıştır bilerek.
Spike planted.
Nice A hold boys.
Eagle eyed.
Çaldı ya böyle.
Dokuzu var onun da.
İkisi de orada lan.
Sana.
Köşeye sıkıştırın.
Nereye atıyorsun? Sen açmışsın abi.
Çok oku. Çok oku. Öl.
Öldü lan. Tam bana bakıyordu ha. Tam sıkıyordum sabah.
Görüş sağlıyorum.
Canım otuz. Ultiledim.
Aha, Windows'da vuramıyorum.
üç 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 Rugu, Rugu heal atsana, sana gösterdim.
Ay! Heal'ım yok.
Q at gir oraya abi.
Eminsin değil mi
Q at gir oraya.
Avukat senin vereceğin akla tüküreyim be kardeşim. Kendi aklın kendine yetmiyor ya.
altmış kişi aldılar abi.
Dikkat dikkat. Oh! Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdı. Flash atıyor mu ona?
Kanka Allah.
Oğlum üstüme falan rushlıyor. Manyak lan bu. Bir tane daha var solda.
iki, iki, üç, üç. Üçü de burada. Biri market, biri sol yakın. Market, market.
Aya girdi.
Ne oluyor oğlum adam?
Adam yanlış bela aldı.
Hadi evinize abicim.
Yanlış bela aldı.
Ay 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 ay.
Hamam oynadılar Kadir abi hamam.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da side arkasında.
Hayır hayır burada. Buraya kaçmadım.
Buna mecbur.
Oğlum ban yedim.
Ne bana yedin?
yirmi dokuz Haziran'a kadar ban yemişim.
Susturma mı yedin?
Fazla düşman görüldü.
Hepsine sağlık. Bir tane ah be.
Short bir, short bir.
Ayakta kalan son oyun.
yüz vurmuşum.
bir ve iki ultim var.
Sova'yı Sova'yı X Heaven lan, X Heaven bunların. Birine yüz vurdum. Ne tüsledin aldın hele.
Ne diyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana da B S geliyor, hazır mısın?
Gönder S oradan bir tane. Temiz.
Şşş, lütfen. Boşuna sekür kalmayın oğlum, adam çok iyi ses Çok iyi ses kasıyor adam.
kasıyor abi. HyperX Cloud.
Oyuncu kulaklığı galiba. Şey.
Abi ben de HyperX Cloud ikimin sesini sona çekiyorum. Götünüzdeki osuru duyacağım şimdi.
Tamam tamam tamam. Karşıya bakacağım direkt.
Geldim.
Beke silah aldım sana, attım yere.
Tamam kanka.
Karşı var.
Oy.
Semih açık aynen.
Bomba dostum yolda.
Onu vur, Lego'yu kaldıralım ya. Bir tane daha, bir tane daha. Helal, Lego kaldıralım.
Görevin daha bit. Microphone activated. Bariyer kuruldu.
Mid öldü bir. C var. iki.
Helal lan.
üç.
Helal.
Beyler yetmiş sekiz vurdum reis.
A açıldım. Diyorum oğlum ben size A'yı buldum.
Abi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi salak hareketlere bak ya. Geri gidiyor.
Öleceğim bak.
Gel o da öldü, gel gel gel. O da öldü.
Diğer iki midde, diğer iki midde, diğer iki midde.
O yalanı gördüm bu arada.
O da öldü.
O da midde, o da midde. Market tarafı.
O da öldü oğlum.
Bana bak, bana bak.
Immortal'la falan mı oynuyor?
Bana bak, bana bak. Kimsin sen?
Ne diyeyim artık, yeter daha. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim.
İçer ben.
Kaç kişiden demeyeceğim baksana.
Aa, pasif oynamaya geçti bak.
Solda mı?
Aynen solda solda. Nice lan sana. Oğlum.
Oo burası.
Burası. Dibine.
Bir düşman kaldı.
Vurun oğlum ekoları, helal.
Helal.
Ya abi niye bana eko koşmuyor ya?
Nasıl kıskan?
Adam önümde.
Tamam.
Diğeri nerede?
Kanka,
Tamam tamam.
Diğeri.
Tamam.
Niye oraya bakıyor? Arkadaş
Sen full geri atsana kendini.
You will not kill my ally.
Tamam alacağız alacağız bekle. Ne oluyor oğlum? That's what I'm talking about bro. Ya atarız oğlum A P M A P.
Var short.
Kalabalık.
Anladım.
Hepsi girdi, hepsi hepsi hepsi.
Ay! Let's go!
Helal.
Oy ananı avradını lan.
Oy oy oy.
Abi seni vurdu.
Görevin daha bitmedi.
Nice, nice, oh!
İçindeyim kanka, kısaya dikkat edin, kısaya dikkat edin.
Yok.
Bir açılmıştı iki tane.
Düşman kaldı.
Bir daha yapsana ki.
Spike yerleştirildi.
Yüzde yüz yapın ya.
Döndü.
Helal.
Cypher da burada.
Side'da. Öldü.
Helal.
Helalsin.
Smoke attım.
One enemy remaining.
Ben seni kesiyorum ya abi.
Nice bomba.
Bomba düştü.
City sızmış olabilir bu arada. Sağına da dikkat et. Cypher vardı en son.
Nice be oğlum Michael.
Ayakta son
O da orada. Helal be oğlum. Tek mermi miydi o?
Ananı avradını helal
Ne diyorsun ya?
İki mermi fazlasına gerek yok mu yoksa? Bir uyarı atışıydı zaten.
Türkiye'nin F P S şampiyonu ya.
thirty seconds.
Neler yapıyorum Noxus, görüyor musun?
Side
Tipe bak Allah aşkına, tipe bak ya, bana attı.
Bariyer kuruldu.
yirmi altı vurmuşum sadece, şey yaptım.
Başka?
E atabilirsin.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Aha! Ne oluyor lan?
Düşman görüldü.
Ne? Sen neredesin?
Bana ne oluyor?
Sen, sen için.
Batu.
Batu şeyin içinde.
Cehennem geliyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Bana ne oldu?
Tabanca. on saniye.
Selamun aleyküm.
Bulundun abi.
Yavaş yavaş çık smoke için.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Direnme.
Çok iyisin oğlum.
Ne görecekler? Titriyecekler. Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun hastası?
Belki gelirsin.
Bir düşman kaldı.
Süper. Helal.
O da burada. Galiba.
Window mu?
Galiba window gördüm ama.
Uzun.
Burada.
Yüz vurdum Raze'e.
Nerede? Solda. Çok vurdum. Ne yaptı o?
Aa, ne olur ne olur ne olur kul vallahi et Allah istemet lan yerit velen millet velen mülkü ekip ben evet hadi. Ya niye olmuyor niye niye?
Surenin bir cümlesi yanlış okudum da ondan. Bir harf kaydı.
Ya.